Bak ahirette ne diyecekler? Ey mahşer halkı, delilinizi getirin. Hangi mezhep üzereydiniz? Hangi dindendiniz? Hangi mezhep üzereydiniz? Öyle mi? Biz itikatta Maturidiyiz. Eş'ariler var. Maturidi, Eş'ari bunlar birdir. Hepsi ehli sünnet. Hanefiler Maturididir. Şafii, Hanbeli, Malikiler Eş'ari itikatta İmam Ebu'l Hasan Eş'ari Hazretlerinin ayetlerden, hadislerden çıkarttığı görüş üzeredir. Bunlarda bir sorun yok. Bunlar bütün bu kadar yüzyıllardır ehl-i sünnet vel cemaat bu itikat üzere gelmiş. Fıkıhta dört mezhep kalmış. Biz Hanefiyiz. Delilinizi getirin dendiği vakitte delilimiz ortadadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. İman Süreyya yıldızına çıksa Selman Farisi'nin dizine vurdu. Bunun adamlarından, bunun kabilesinden öyle adamlar çıkacak, imanı Süreyya yıldızından alacaklar. Kimi kastetti? İmam-ı Azam'ı kastetti. İmam-ı Azam Fars milletindendir. Selman Farisi'nin cemaatinden. Bunların hepsi hadis-i şeriflerle sabittir. Evet. Ümmetimin alimlerinin ihtilaf etmesi bile görüş ayrılığı nedir? Rahmettir. İhtilaf ümmeti rahmetü vâsi'a. Hem geniş bir rahmettir. Bir meselede bakıyorsun Hanefi'de müsaade bulamıyorsun. Çok da hayati bir mesele olursa, zaruri bir mesele, Şafii'de varsa onun fetvası, taklit edersin onu. O zaruretten çıkmak için. İşte o dört mezhebin genişliğinde. Anladın? Ama sen efendim kaç tane daha uydurursan olmaz. Çünkü o dördü de hep ayetten, hadisten aldılar. Delilleri var onlar. Sen İmam-ı Azam'a ben tabi oldum dediğin vakit İmam-ı Azam'a derler ki gel bakalım. Bu kadar millet sana tabi olmuş. Delilini getir. İmam-ı Azam delilini getirir mi? Oho! Oh! İmam Malik Hazretleri şaşırdı kaldı ona. İmam Malik Medine'de ders okuyor. İmam-ı Azam geldi Irak'tan. Hacca giderdi her sene. 55 kere hac yaptı. 55 kere hac yaptı. Geldi, derse oturdu. İmam Malik tanımıyor onu, duymuş. Herkes duymuş onu ama o zaman resim mesim yok ki. Aç Bluetooth'unu atayım falan. Bu sefer İmam-ı Azam'ı herkes duymuş ama resmini yok ya. Gören de tanıyan yok. O da oturdu orada derste.
İmam Malik'in dikkatini çekti. Dedi, neredensiniz dedi efendim. Dedi ki, min ehlil Irak. Irak ehlindenim dedi yani. Bağdatlıydı ya. İmam Malik de mübarek adam bir laf çaktı ona. Dedi ki, o Irak dedi, min ehli şikak ve nifak dedi. Hak'tan uzak dedi, münafık memleketinden. Yani Irak çünkü Hazreti Hüseyin'i çağırdılar. Gel sana biat edeceğiz dediler. Sonra Yezid'in adamları saldırınca Iraklılar hiç sahip çıkmadılar. Onun için kızıyorlardı onlara. Hala da öyle karışık oralar düzelmez. Dedi ki şikak ve nifak ehlinden deyince İmam-ı Azam'a bu dokundu. Dokunur. Şimdi bir lafı dersin, biri öbürüne de ne olur bu iş? Dokunur. Birisi gitti tahtaya bastı. Boyu da uzundu. Tahtaya basınca ona altına bakmadan bastı. Bu sefer çamur sıçrattı üstüne falan. Boyu da uzundu. Öbür arkadaşı da dedi ki bu uzunlar ahmak olur dedi. O öyle deyince şimdi öbür arkadaş da var orada. Efendi Hazretleri'nin yanında oluyor bu iş. Efendi anlatırdı bunu. O da dedi ki bu laf bana da dokundu dedi. Yani şimdi lafı konuşurken dikkat et dedi yani. Başka bir uzun boylu vardı, dedi ki bu laf bana da dokundu. Şimdi dedi şikak nifak ehli deyince İmam-ı Azam'a dokundu bu iş. İmam-ı Azam da başladı ayet okuma. Ne adam ya. Dedi estaizu billah. Ve min ehlil Iraki meradu alen nifaki. Halbuki böyle bir ayet yok. Ayet şöyle: ve min ehlil medineti meradu alen nifak. Medine'de usta münafıklar var diyor. Ayette. İmam-ı Azam da ayeti maksus ayet demiyor tabii. İbare gibi okuyor. Dedi ve min ehlil Iraki. Iraklılardan dedi meradu alen nifak deyince İmam Malik dedi ki şşt dedi, ayeti de yanlış okuyorsun dedi. Doğrusu nasıl efendim dedi. Bu sefer mecbur ayeti doğru okuyunca ne çıktı? Münafık merkezi Medine'dir diyor. Ve min ehlil medineti meradu alen nifak. İmam Malik de nereli? Medineli. Oh, hadi bakalım bu sefer de ona dokundu yani. İmam-ı Azam dedi ki bak, dikkatli konuşalım dedi böyle. Irak'a dokundurursan öyle bak şimdi ben ayet, sen bana dedi laf konuşuyorsun, ben sana ayet okuyorum dedi yani. İmam Malik dedi ki bu nasıl bir akıldır, nasıl bir ilimdir, nasıl bir adamdır dedi. Vallahi dedi şu direği gösterdi. Desen ki dedi bu direk, bu adam dese ki bu Ebu Hanife radıyallahu anh bu direk altındır dese, ben desem betondur, o dese altındır, ispat eder dedi. Ya diyorsa, bu direğe altın diyorsa bu bunun altından kalkar dedi. Bu böyle bir adam dedi bu. Deha. Onun için delilinizi getirin diyor. Delilimizi getirelim. E biz bu kadar fıkıh meselesindeki delilleri bulabilir miyiz tek tek? He? Bir abdestte kaç bin mesele, bir namazda iki rekatta 12 bin fıkıh meselesi. Hacda bu kadar, zekatta şu kadar, fıkıh, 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 binlerce cilt kitap, bu kadar mesele. Mahşerde diyecekler bize delilinizi getirin. Biz de ne yapacağız? Ya Rabbi al sana Ebu Hanife. Biz buna tabi olduk, buna sor.
Şimdi mezhepsizler ne yapacak? Kendi kafasına göre takılıyor. Ondan sonra ahirette delilinizi getirin diyecek. Ne olacak? Hangi delille baş edebilir? Bu meseleleri nereden öğrendin? Helalı ne biliyorsun? Haramı ne biliyorsun? Ayet okuyamıyorsun, hadis okuyamıyorsun, bir şey bilmiyorsun ki. Onun için müçtehide uymayan, mürşide uymayan, bir alimin peşine gitmeyen ne olur? Efendi babamız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri. Men kallede alimen lekiyallahu salimen. Kim bir alimi taklit ederse, ehli sünnet bir adamı, Allah'a diyor selametle kavuşur. Ama yok ben taklitçi değilim. Nesin sen? Uydurukçuyum. Şimdi ya mukallit olacaksın ya mübtedi olacaksın. Mukallit, taklit eden. Taklit ettiğin yere bağlı. Lanet olsun kör taklitçiliğe demiş adam. Bizde kör taklitçilik yok. Biz İmam-ı Azam'a uyuyorsak bizden çok daha akıllıları bizden evvel uydular ona. Bizden çok daha akıllıları ona uydular. O koca sultanlar, o kadar büyük alimler, fakihler, onların hepsi geriye doğru oraya uydular. Dolayısıyla biz çok şanslıyız. Çünkü ilk zamanlarda olsak kime uyacağımızda şaşırabilir. Şimdi meseleler oturmuş. Tamamen yerleşmiş. Hak batıl birbirinden seçilmiş. Şu anda bizim çok büyük bir ilim sahibi olmamıza gerek yok. Bir alıyorsun İlmihal, Ömer Nasuh Efendi Hazretleri'nin İlmihal. %100 muteber. Koca dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi ne derdi? Bu zatın fetvasına itimat edilir evladım derdi. Ömer Nasuhi bir şey dediyse tamam. İşte bu kadar kolay senin için. Bir ilmihali alıyorsun eline, bununla amel etsen delilinizi getirin. Delilimiz ortada. Bulursun Ömer Nasuh Efendi. Ömer Nasuhi çünkü kafadan atmadı ki. Hepsine kaynak vermiş. O kaynak verdiği yerlerin de kaynakları var. Çünkü onların hepsi uymuş. Uyanların delili var. Ama yeni bir şey uydurduğun zaman delilin yok.